Efendim merhabalar, Sezgin ben, yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Öncelikle ekranları başında bu videoyu izleyen herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ayrıca eğer hala da kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız memnun olurum. Bugün yine İzmir Özgür Pedallar Bisiklet grubuyla beraber Menderes'te bulunan Balaban Göleti'ne bir bisiklet turu gerçekleştireceğiz. Orası benim yıllardır gitmek istediğim ancak bir türlü nasip olmayan bir yerdi. Gölete gitmek için şu an Gaziemir'e doğru ilerliyorum. Gaziemir'de bulunan Optimum Alışveriş Merkezi'nde hep beraber buluşacağız ve pedalları Menderes Balaban Göleti'ne doğru çevireceğiz. Bu keyifli yolculuğu da sizlerle paylaşacağım. Tam yarım saat önce İzmir Gaziemir Optimum'da buluşup pedalları Menderes Balaban Göleti'ne doğru çevirmeye başladık. Gaziemir üzerinden şu an Menderes'e geldik. Menderes'in içerisinden ilerlemeye devam ediyoruz. İlerlemeye devam ediyoruz. Geçen haftaki turda Kuş Cenneti turunda hakikaten çok fazla rüzgar vardı ve rüzgar beni etkilemişti. Bugün rüzgar yok, hava da çok güzel. Hatta ben kısa kollu giydim. Öğlen 21 derece olacak gösteriyor meteoroloji. Geçen hafta Kuş Cenneti turunda olduğu gibi bugün yine bu tura da katlanır bisikletim Tönling D8'de geldim. Zaten toplam parkurun uzunluğu sanıyorum 20 kilometre civarı olacak. Şimdi Menderes'ten, evet buradan Menderes'in içinden sağa dönüyoruz galiba. Yok, mola vereceğiz. Ardından ilerlemeye devam edeceğiz.
Bir şey almak isteyen varsa orada yiyecek yok. İçecek falan da yok.
Menderes'in içinden Orhanlı köyüne doğru döndük. Balaban Gölü yolculuğumuz devam ediyor. Hafif bir yokuş çıkıyoruz şimdi. Kaç? 4. viteste çıkıyorum ben de. İşte bu tarz turlarda katlanır bisikletle böyle eğimleri çıkmak hiç de zor değil. Daha doğrusu çok da zor değil. Çıkılabiliyor yani, vites oranları yeterli oluyor. Bu arada önde bakın hemen Süreyya abi var. Onun önünde Victor var. Victor Erasmus öğrencisiymiş. Fransız, 9 Eylül'de okuyor. Victor demişken şu an bindiği bisikletiyle Victor Fethiye'ye bisiklet turu dahi yapmış. Sordum Türkiye nasıl dedim. Bütün yabancıların söylediği gibi direkt friendly dedi. Çok arkadaş canlısı herkes diyor. Türkçeyi de biliyor zaten, bütün yabancıların da Türkiye'ye geldiklerinde ortak görüşü o diyelim ve tekrar tura dönelim. Şimdi Balaban Göleti'ne doğru döndük. Doğanın içinde, ormanların arasında, bir tarafımızda da dere var. Gerçekten çok güzel bir yolda hep beraber gölete doğru pedallamaya devam ediyoruz. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum. Bisikletlerin pedal ve tekerlek seslerinde kuş sesleri eşlik ediyor.
Balaban Göleti'nde öğle molasını verdik. Şimdi tekrar dönüş yoluna geçtik. Ormanın arasından Menderes'e doğru hep beraber ilerliyoruz. Başladığımız noktaya İzmir Optimum Alışveriş Merkezi'nin önüne döndük. Şimdi bisikletimi arabaya koyacağım ve evin yolunu tutacağım. Bugün yaklaşık 40 kilometre civarı pedal çevirdik. Kısa olduğu kadar keyifli bir yolculuk oldu. Doğanın kalbine, İzmir Menderes Balaban Göleti'ne. Başka başka yolculuklarda tekrar görüşmek üzere. Hem kendiniz için hem de sevdikleriniz için sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.